Kartal Bey buyurun.
Öncelikle tebrik ediyorum. Ee, Galatasaray maçı ve bugünkü maç bize şunu gösterdi.
Congratulations. Galatasaray match and today match showed us
Beşiktaş hücum anlamında gerçekten bu sezon keyif verecek.
Beşiktaş in terms of defense, you know, we will give enjoy.
Ama Samsunspor maçının yanı sıra bugün de keza e, savunma anlamında bazı sorunlar, yani takım savunması anlamında, bu benim kendi düşüncem, eksiklikler olduğunu gördüm.
But from Samsun and today match also, defensively there have been, like in the team defense, this is my opinion, there have been some issues, like missing some.
Hoca buna katılıyor mu?
Do you agree
Savunma ve orta saha arasında kopukluk var mı?
that lack of between the defense and midfield more are you know developing, working by working because
E, ya da bu çalışa çalışa mı e, gelişecek ve sezonun başı olduğu için henüz?
Well, I think it's definitely um, uh, a part of the the game we need to improve.
the beginning of the season?
You know, that's, you know, if you see the game uh, uh, last week, you know, we conceded zero goals, but we, we gave some chances away. Today, of course, we conceded two, which is, um, you know, not what you want. So I think it's just case to develop as a team, and, and defensively we have to be more stronger. But, you know, I always like when the defense starts from the from our offensive players. So we, we defend as a team, but it's definitely a thing you need to improve. You know, it's always, you know, we score a lot of goals, so which help us, but, you know, every game if we if we keep the zero, you know, it will help us to win games. So that's uh, that spirit also, because we have, you know, of course, some uh, some new players in the back with with uh, with Gabi. Uh, so we um, and, and today Emirhan Topçu is also uh, new in the team, so we have to get used to each other. But it's definitely uh, an area of our game that we need improvement for, you know, when we play, you know, uh, the next coming games.
Bu da geliştirmemiz gereken bir konu. Geçen hafta oynadığımız maçta gol yemedik. Bugün fırsatlar verdik ve iki gol yedik. Tabii ki de bu istediğimiz bir şey değil. Takım halinde gelişmemiz gerekiyor. Savunmada daha güçlü olmamız gerekiyor. Ben her seferinde de savunmanın hücum oyunculardan başlaması gerektiği kanaatindeyim. Takım defansı yapmamız gerektiği kanaatindeyim. Goller atıyoruz. Tabii ki de bu galibiyetlere yardımcı olacaktır. Ama gol yemediğiniz zaman da maç kazanırsınız. Yeni oyuncularımız var savunmada. Gabriel gibi, Emirhan gibi. Bunlar yeni transferler. Birbirimize alışıyoruz. Bu konular geliştirmemiz gereken konulardan birisi.
Buyurun lütfen.
T R Görkem Ağgündüz. Ee, öncelikle e, galibiyet için tebrik ediyorum kendisini.
Congratulations for yesterday.
Ee, dün Jose Mourinho e, Süper Lig, Süper Lig'in dinamiklerini öğrenmem gerekiyor şeklinde bir açıklama yapmıştı.
Mourinho said that I need to learn the dynamics of Super League, and he,
Ee, kendisi de üst düzey birçok ligde mücadele eden hem teknik adam hem futbolcu olarak e, Süper Lig'i kıyaslamak isterse neler söyler?
as a you, as a head coach and a player, you know, what would you like to come, how would you like to Compare the Super League?
Teşekkür ederim.
Well, it's a new league for me. Of course, I've seen, you know, many games uh, in the past. You know, you know the you know the, the big games in Turkey is always on T V, also in Holland. Uh, so for me, it's it's nice to be a new environment, new culture, Turkish league, and uh, you know, you get to know the the teams better, the players better. But we have so many, um, we put so many hours in analyzing our opponents, and of course, the experience you have every game, it will make you stronger as a coach, and also, you know, you can uh, learn and adapt a little bit about, you know, the, the culture in Turkish football, in the stadiums. You know, it's something I really like to, um, to, to have. And, um, you know, every game I, I, I coach in Super League will make me, you know, more knowledgeable about, you know, any, everything that, that happens. It's, uh, you know, I, I like the, um, the, the passion you, that, that's in the, in the country. You know, sometimes the passion you need to, to perform. Sometimes the passion goes a little bit too far. But, you know, that's football. Football is emotion, and um, the better we can control our emotions as, as a, as a staff and as, as a, as a team, I think the more, uh, the more successful we're gonna be.
Ben bu ligde yeniyim. Geçmiş maçları izliyorum, izledim. Hollanda'da da hatta televizyondan izlediğim çok maçlar oldu. Benim için yeni bir çevre ve yeni bir kültür Türkiye Ligi bu anlamda. Takımları ve oyuncuları tanıyorum gün geçtikçe. Saatlerce rakiplerimizi analiz ediyoruz. Her maç hoca olarak benim için bir tecrübe oluyor ve bu da beni bir hoca olarak aynı zamanda güçlendiriyor. Ee, yeni şeyler öğreniyorum, yeni bir kültüre adapte oluyorum, yeni statlar görüyorum. Her maç ligde bana daha fazla bilgi katıyor bu anlamda. Buradaki tutkuyu seviyorum, onu sevdiğimi söyleyebilirim. Ülke futbolundaki tutku hoşuma giden bir şey. Bazen biraz fazla ileriye gidiyor ama futbol bir duygu oyunudur. Ee, futbol içerisinde, oyun içerisinde duygularımızı kontrol edebilirsek her zaman daha başarılı oluruz.
Buyurun.
Congrats for the victory, Ndour.
Yeni transfer e, ilk olarak forma giydi, yeni forma giydi.
Ndour, the new signing. It was his first match.
Performansını nasıl değerlendirir?
What would you like to say about his performance?
Bir de saha dışı bir konuyu merak ediyorum.
And also off the pitch.
Hoca üç resmi maçtır takımın başında, üç maçtır da lacivert yakalı tişört giyiyor.
You have been three official matches and you have this uh, uh, dark blue polo in the last three matches.
Bu bir tercih mi yoksa bir totem ya da uğuru var mı?
Is this your lucky one?
This is a new one. This is a different one.
Bu yeni farklı. Yeni bir tişört farklı.
It's, uh, no, I'm really uh, no happy with uh, Ndour. Of course, he's a young player, but you know, you could see why, uh, why Paris has signed him. You know, his experience in, in Braga was really, really positive, and um, you know, he's he has four weeks of preseason. He only played um, thirty-five minutes in preseason, so you could see he's uh, physically he's not there yet. But You, we can see what he can bring to the team, and uh, so I'm really happy with him, with his performance as well. And um, you know, I'm not uh, a coach who will keep his shirt on, you know, for luck. You know, this is a different one I, I used, uh, I wear than um, the game against uh, Samsung and, and, and Gala. So, uh, you know, maybe next time I do a different shirt. You know, it's uh, I think um, you have to concentrate on your team, you know, to prepare them and to make the right decisions during the game. And um, so for me, it's that's more important than to, you know, to see what I wear.
So to, to, from what you wear, from what you wear.
Hmm? What wear like this? Well, I like blue. Dark blue, I like.
Ndur'dan, Ndur'un performansından dolayı mutluyum. Genç bir oyuncu ama Paris Saint-Germain'in neden kendisini e, aldığını anlayabiliyorsunuz. Braga'da da pozitif izler bırakmış bir oyuncu aynı zamanda. Sezon başı itibariyle sadece otuz beş dakika süre almış. Görebiliyorsunuz bunu, fiziksel olarak istediği yerde henüz değil. Ama takıma verebileceklerini hepimiz gördük. Performansından dolayı ben memnunum. Ee, bu tişört konusu da bir totem ya da şans getirdiğinden değil. Ee, aynı renkler denk geliyor. Belki sonraki maçta farklı renk bir şey giyebilirim. Ama maç içerisinde doğru kararları almak, doğru hamleler yapmak gerekiyor. Bu ne giydiğinizden daha önemlidir. Ama bu arada lacivert rengi de seviyorum, onu da söylemek lazım.
Buyurun.
Şafak Malatya Play Spor. Hocam geçen sene ön alan baskısını çok iyi yapan bir Lugano'yu burada hep beraber seyrettik.
Last season, you know, we have seen Lugano, which they made a good high pressure, and on the, on the back four, you know, you lost thirty-eight balls every two and a half minutes.
Beşiktaş bugün geri dörtlüde otuz sekiz top kaybı yaptı. iki buçuk dakikada bir top kaybı yapar. Lugano maçı öncesi nasıl bir çözüm düşünüyorsunuz? Teşekkür ederim.
What do you say about last season?
Last year.
Geçen sezon mu bu sezon özelinde mi?
Yeah, well, well, you know, we we.
Lugano maçı vardı ya bir önceki maçımız, ondan bahsediyorum.
From Lugano match, he says.
Yeah, but it's um, you know, you know what happened in the past. You know, it's you know we have to look forward. You know, I we concentrated on the game uh, today. That was for me the most important thing. Tomorrow I will think of of Lugano, which is um, you know a team uh, you know who can play really good football. So we have to prepare well. And um, so yeah, from from tomorrow we're gonna make a game plan for for the game on Thursday. And it's you know it's two games, so it's not like it's a final on Thursday. I like when you play the first game to get a good result with you. You know, in this stadium with our fans, you know, we can uh, we can uh, make make a really good game. So um, yeah, it's it's Europe. It's a different uh, way of playing, but uh, we will prepare well. My my players will prepare well, and you know, hopefully we can uh, We can don't lose any balls in our build-up. So um, you know that's um, that's one thing that's that has to be improved from last year. But you know it's um, it's a different team. You know we are in, in, in a different moment, but you know the the outcome needs to be the same. We want to be in in uh, in uh, in uh, in the next round for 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 uh, for Europe to play um, you know eight competitive games against good uh, good good teams. So um, that's what we are fighting for.
Geçmişte olan şeyler tabii ki geçmişte olmuştur. Benim odağım, benim için önemli olan bugünkü maçtı. Lugano yarından itibaren düşünmeye başlayacağım. İyi bir takım, iyi oynayan bir takım. Biz de iyi hazırlanacağız kendilerine karşı. Yarından itibaren bu maçtaki oyun planımız üzerine düşünmeye başlayacağız. İki maç oynayacağız. Perşembe günü bu anlamda bir final değil. İlk maçtan iyi bir sonuç alıp ikinci maçta içeride taraftarımızın önünde iyi bir futbol, iyi bir oyun oynamak istiyoruz. Avrupa biliyorsunuz farklı bir kulvar. Bu maça da iyi hazırlanacağız. Oyun kurulumunda top kaybetmemeye çalışacağız. Geçen seneye göre bu konuyu geliştirmek istiyoruz tabii ki. Farklı farklı bir maç olacak. Farklı bir takıma karşı oynayacağız ve e, bu farklı bir turnuva olacağı için turda atlamak istiyoruz. Tur atladıktan sonra gruplarda önümüzde oynayacağımız sekiz maç var. İyi takımlara karşı oynayacağımız sekiz maç olacak ki şu anda da zaten hedeflediğimiz, istediğimiz şey bu.
Basın toplantımız sona ermiştir. Teşekkür ederiz.
Thank you. Good night.
Teşekkürler. İyi geceler.